İyi akşamlar sevgili Koç burçları ve yükseleni Koç burcu olanlar, bakalım bugünlerde sizleri neler bekliyor. Önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri inşallah güzel şeyler bekliyordur. Koç burçları ve yükseleni Koç burcu olanlar. Yalnız bu bir, görüyorsunuz mu? At mı? İneğe de benziyor. Sanki böyle bir sıkıntı atlatmış birilerinin bir adak yerine getirmesi gerektiğini görüyorum. Demek ki o sıkıntı esnasında söylediğiniz unutulmuş adaklarınız var. O inekti. Aktı. Bir an önce adaklarınızı inekti. Bir an önce adaklarınızı yerine getirin lütfen. Bakın işte bu bir at yere bakıyor sanki. Böyle muradınız küsmüş gibi şu son bir yıldır bayağı sıkıntılar yaşadınız ama bir de şöyle sanki bazılarının kafalarında şu son birkaç aydır olan projelerinin bu önümüzdeki bu haftalar ve ayların içerisinde büyük bir başarıyla ortaya konduğunu silah güç demektir atın kafasında. Sanki o projelerle birlikte inşallah büyük bir başarıya imza atabilirsiniz. Hatta bakın önünde de o silahın önünde de balıkları görüyorsunuz. Yani rızkınız ve kısmetinizin açılacağı anlamında görüyorum. İnşallah Allah'ım gönlünüze göre versin. Şöyle fincanın tam ortasında buradan görünmüyor ama ben öbür taraftan görüyorum. E harfi çıkmış. E harfli birinin sanki böyle e, bir işle alakalı bir beklentisi ama devlet bağlantılı kurumsal bir kapı orada sanki böyle atama gibi ya da bir böyle beklentisi olsa gerek. Her ne ise bu beklentisi devlet kapısında karşı tarafta böyle güvercin var, güvercin. Tayindir, atamadır, kadrodur gibi beklentisi olan her kim var ise sanki yakın zaman içerisinde haber alabilirsiniz. Burası biraz sıkıntılı çıkmış ki sizler de epeydir sanki biraz sıkıntılısınız ama dağı görüyorsunuz, dağ amaç demektir. Amacınıza inşallah. Evet, yılın son ayları da sizi bayağı bir yorduydu giden yılın ama bu yılın ilk aylarıyla birlikte inşallah e, beklentileriniz birdenbire gerçekleşecek. Artık senin sizin umudunuzu yitirdiğiniz beklentileriniz bile bir anda gerçekleşerek hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Şu da bir maymun. Maymun e, ikili oynayan insan demektir. Şöyle ki etrafınızda bazı insanlar var sizi sıkıntıya sokan ya da böyle etrafınızda ikili oynayan insanlar, bunların gerçek yüzlerini sanki böyle ya da bilinmeyen yüzlerini görebilirsiniz. Kariyer anlamında büyük atılımlarınızın olduğunu görüyorum ki inşallah Kariyer anlamında gerçekten büyük atılımlar görüyorum. Büyük başarıyla sonuçlanacağını görüyorum. Ve gerçekten çoktandır hayalini kurduğunuz ama e, bir türlü ulaşamayıp hatta umudunuzu yitirdiğiniz işsel anlamda o beklentileriniz artık tam da umudunuzu yitirdiğiniz noktada bir anda gerçekleşebilir diyorum. Böyle bir de bir çift gözün sanki birilerini izlediğini görüyorum. Daha çok sanki böyle çekemeyerek izleyen insanlar var etrafınızda. Sanki sizi hazmedemeyen, çekemeyen, böyle işinizi, gücünüzü böyle sürekli bakın kötü gözler. Ee, hem nazar ediyorlar, nazara geliyorsunuz. Hem de böyle sanki bir şeylerinizi engellemeye mi çalışıyorlar, ne yapıyorlar? Ama muvaffak olamayacaklar inşallah diyorum. Bazılarının da sanki yurt dışıyla alakalı, başka ülkelerle, yani bulunduğu yerden başka ülkelerle alakalı da böyle kafalarında projeler, yabancı insanlar ve yurt dışıyla yani başka ülkelerle alakalı olaylarınız, kimin böyle olayları varsa inşallah sanki üçüncü ayların içerisinde, üç ay desek üçüncü aya denk geliyor. Böyle büyük adımlar atabilirsiniz. Attığınız adımlar da inşallah zafere doğru ilerlediğinizi görüyorum arkadaşlar. Burada bir güvercin var. Güvercin altta yumurtası çıkmış. Bebek. Bebeği olmayı, olmasını isteyip yani çocuk isteyen birileri. Kim çocuk istiyorsa inşallah Allah'ım hayırlı evlatlar nasip etsin. Yani bebek müjdesi de alabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Sanki böyle bir döngüye giriyorsunuz ama güzel bir döngüye giriyorsunuz. Geçmişten gelen bütün sıkıntıları inşallah artık tamamen sonlandırıp aydınlığa doğru ilerlediğinizi görüyorum. Ama bazılarının kafası karışık gibi çıkmış. İnşallah yakın zaman içerisinde o bütün karışıklıklar çözülecek diyorum. Birinin de bir ev hayali var. Sanki yedili bir zaman içerisinde bu ev hayalinin her kimin var ise yedili zaman içerisinde ev hayali gerçekleşecek diyorum. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek.
Bakalım en üstte sanki yine diyorum kariyerle alakalı gerçekten güzel ilerlemelerinizin olduğunu ve artık vaktin kalmadığını, bu ayla birlikte inşallah artık uğraşınız, mücadeleniz ve gözyaşınız dinleyecek. Güzel şeyler sizleri bekliyor. Maddi ve manevi anlamda inşallah güzel açılımlar. Sanki şu son giden günlerde biraz daha böyle sıkıntılar yaşamışsınız. Yaşadığınız sıkıntılar tamamen son bulunacak. Sanki o yaşanılan son sıkıntılarınızmış gibi artık böyle büyük mutluluklara adım atabilirsiniz. Yine diyorum, yine diyorum, kariyerle alakalı, gelecekle alakalı birdenbire hayatınızda gerçekten ilerlemeler olabilir. Yıkım üstüne yıkım yaşadınız son bir yıldır özellikle. Gerek aşkla gerek işle böyle artık umudunuzu tamamen yitirmişsiniz. Çünkü böyle son bir yıldır hayatınızda yaprak kımıldamamış gibi böyle hani olmuştur da bir şeyler ama böyle azar azar artık bitiş, ölüm bitiş demektir. Bütün acılarınızın dindiğini görüyorum. Maddi, manevi feraha çıkacaksınız ve artık muradınıza erme vakti gelmiştir diyorum ben. <clears throat> Güzel şeyler söyleyelim. Kurban olduğum Allah'ım da inşallah güzel şeyler eylesin hayatınıza. Her gününüz ayrı ayrı güzel olsun inşallah. Mutluluk, huzur, öncelik sağlık, mutluluk, huzur getirsin. Yeni yıl size bütün hayalleriniz, ne hayaliniz varsa, ne muradınız varsa hepsini nasip etsin inşallah diyorum. Bayağı zor süreçlerden geçtiniz ama inşallah artık bütün bu sıkıntılarınızın tamamen bittiğini görüyorum arkadaşlar. Kariyer yolculuğunda gerçekten çok güzel ilerlemenizin olduklarını olduğunu görüyorum. Tayin, terfi, böyle hmm, geçiş, e, kadro ya da atama gibi beklentisi olanlar bu ayla birlikte başlıyorsunuz. Şurada bir kay, birkaç ay içerisinde amacınıza ulaşmış olacaksınız. Bir de <clears throat> bu yılın içerisinde emeklilikle alakalı, yani e, adaletin artık yerini bulup böyle emeklilikle alakalı düşüncesi, isteği, beklentisi olanlar var ise bu yıl sanki beşinci aydan itibaren o emeklilik olaylarınızı hal, hallolabilir diyorum. Aşkta, aşkta da hep böyle bu son bir yıldır bayağı kaybettiniz, bayağı, ama Ee, beş yıl, altı yıl, on yıl bile eğer ki ayrılmış olup da beklediğiniz birileri var ise sanki dualarınız kabul oluyor. O çoktandır beklediğiniz kişiler sizin hiç ummadığınız bir anda böyle zaten umudunuz tamamen yitmiş. Yani artık gelmez diyorsunuz ama için içinde dua ettiğinizi görüyorum. Böyle hiç aklınızın bile almadığı bir anda sanki böyle bir durgunluk anınızda bir anda o beklenilen kişilerden de haber gelirse hiç şaşırmayın derim. Yani beklenilenler geliyor. Dualarınız artık kabul oluyor diyorum. Dualarınız artık kabul oluyor. İnşallah kurban olduğum Allah'ım da gönlünüze göre versin. Hatta bu yılın içerisinde de bayağı kişinin böyle evlilik adımlarının atıldığını görüyorum. Allah'ım hep iyilerle karşılaştırsın. Hakkınızda her şeyin hayırlısı olmak şartıyla. Öncelik sağlık versin kurban olduğum Allah. Sonra işinizi gücünüzü rast getirsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.